Bugün size asma yaprağının bozulma riski olmadan en pratik ve en kolay yöntemlerinden biri olan buzlukta ve derin dondurucuda nasıl saklandığını göstereceğim. Öncelikle geniş ve derin bir kap içerisine yapraklarımızı koyup güzel bir şekilde yıkayalım. Ben yapraklarımızı iki kat yıkadım. Yapraklarımızı alırken ince damarlı ve yırtığı olmamasına özen gösterelim. Gördüğünüz gibi benimkiler gayet ince damarlı. Daha sonra kaynamakta olan suyun içerisine yapraklarımızı koyup renkleri yeşile dönünceye kadar güzel bir şekilde kaynatalım. Bu şekilde bozulma ve tuzlu olma riski de olmuyor. Salamura bastığım zaman tuzu çıksın diye bayağı bir ben suyun içinde bekletmek zorunda kalıyordum. O da benim için bir zaman kaybıydı. Kevgir yardımıyla bir kere alt üst yapalım ki iki tarafının rengi de aynı eşit olsun. Renkleri tamamen yeşile dönünce yapraklarımızı daha önceden hazırladığımız soğuk suyun içerisine atalım ki şoklama olsun, yani renginde değişiklik olmasın diye yapıyorum ben bu işlemi. İnanın bu şekilde lezzeti ve kalitesi kesinlikle bozulmuyor. Ve burada soğuduktan sonra süzgeçle güzelce sularını süzülsün. Daha sonra yapraklarımızı üst üste gelecek şekilde sıralayalım. Ve istediğiniz miktarda saklama poşetlerine koyabilirsiniz. Kullanacağınız zaman dondurucudan çıkartıp buzun erimesini bekleyin ya da sıcak suyun içinde bekletin ki hemen çözülsün. Siz sarma için hazırlayasıya kadar o da hazır olacaktır. Ve istediğiniz miktarda poşetlere koyduktan sonra üzerine hafif bastırıp ağızlarını sıkıca bağlayıp derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Afiyet olsun.